Zilan neden gelmiyorsun kahvaltıya?
Canım istemiyor.
Hasta mısın? Ağladın mı sen? Anneannem mi bağırdı yoksa sana?
Hayır Şirin.
Hazar dayım mı? Ne oldu peki? Gelmeyecek misin aşağıya? Hadi Zilan, kalk. Gelmeyeceğim dedi. Bir şey söylesene sen de.
Hasta mısın?
Ben baktım ateşi yok.
Sen git Şirin. Ben de birazdan geliyorum.
Zilan'ı da getir ama.
Akşam yaşananlar yüzündense kimse senin üzülmeni istemiyor. Gitmek istemişsin. Eğer kararlıysan sen bilirsin.
Neden geldiysem ondan giderim. İstediğim zaman değil. Babam çağırdığı zaman dönerim toprağıma.
Peki. Kahvaltıya seni de bekliyoruz.
Yolun açık olsun. Sakın yüzümüzü yere düşürme.
Her kız anası yaşar ya ayrılık acısını. Böylesi yazılıymış. Başını asla eğme. Ama kocana saygıda kusur etme. Her ne olursa olsun kocana, yuvana, yavrularına sahip çık. Böreklerin hepsini birden koyun kızım. Sen de onlara yardım et Mihri. Biraz elinizi çabuk tut. Dilan, içeri geç, yardım et onlara. Resul, Resul.
Ha. Ne var anne?
Bir şeyler hazırlattım Celal'e. Biriyle gönderiversen.
Tamam.
Resul,
Buyur ana.
onun parası da yoktur şimdi.
Tamam anacığım. Sen dert etme. Kardeşimi sahipsiz bırakmam ben.
Hı, ey.
Resul Bey.
Ha. Ne bu?
Azam Bey gönderdi. Şoförlerin listesi. Antrepoya gidip kontrol edecekmişsiniz. Ayzoğulları için yükleme bu akşam yapılacakmış. Bir terslik olmasın diye.
Tamam hadi bakarız. Tamam al şunu. Ne bakıyorsun? Alsana şunları elimden. Yürü arabaya. Allah Allah.